Dedem kolay gelsin.
Hoş geldin hocam.
Ne yapıyorsun?
Teknolojiden faydalanıp teneke sürgü yapayım hocam.
Ha, kışa hazırlık yapıyorsun.
Kış hazırlığı, kar kürme.
Kar kürüğü eskiden nasıl yapılıyordu bunlar?
Eskiden oluk gibi tahtadan yapılıyordu, o hiç kullanılmıyordu.
Şeyle şeye mi benziyordu?
Bu şekilde oluk gibiydi.
He. Geniş değildi.
Geniş değildi böyle.
Şimdi anlat hele bunu nasıl yapıyorsun?
Bunu sadece çıtadan, tenekeden.
He. Özelliği ne?
Özelliği hafif olması, tenekenin karı tutmaması,
He. He, işi kolaylaştırdın.
yeğlik olması elbette.
Elindeki makas
Makas teneke makası. Teneke kesiyor.
yeni yeni mi eski mi o?
Eski.
He.
İkinci el.
Kimden aldın?
<laughs> Rahmetli Halil verdiydi.
He, Halil abi verdiydi.
He.
Allah rahmet etsin.
Allah kanı rahmet eylesin.
Hele sen kendini tanıt hele, sen kimsin?
Ben Hüseyin Yıldırım hocam.
Ya Pala'da sen varsın. Bu işlerde sen varsın. Antika işlerde sen varsın. Bu beceri nereden geliyor beceri?
Tenekede ben varım hocam.
He, bu beceri nereden geliyor?
Allah vergisi hocam.
Allah vergisi. Güzel. Oldu, haydi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.